Şimdi arkadaşlar eğer kodları belli olan noktaları bu şekilde işlediyseniz, bakın bunlar kilometraj değerlerimiz, şu sütun, bunlar da kod değerlerimiz. Bunları bu şekilde işlediyseniz arkadaşlar, şimdi ara noktaları bulmamız lazım. Mesela K1 noktasını ben bulacağım şimdi. Mesela K1 noktasına geldim. Bakıyorum K1 noktam, yani tam şu noktam bakın. Nerede? 900 ile 950 arasında. Ne kadar olduğunu nasıl ölçerim arkadaşlar? Şöyle ölçebilirim arkadaşlar ne kadar olduğunu. Bakın tam bu eksen üzerinde şöyle yapabilirsiniz. Bakın bir çizgi çizin mesela. Şöyle. Mesela şöyle geldiniz bıraktınız. Tabii çizdiğiniz çizgiyi görebilmek için draw order yapıp front'a getirirseniz daha net görebilirsiniz. Tabii galiba şimdi benim çizdiğim kalınlığı biraz şey olduğu için biraz kalınlığını arttıralım. 50 olsun. Draw order front. Hala göremiyorum. Niye göremiyorum diyecek olursak spline'ların neyinden? Transparency değerinden doğru. Onu bir sıfır yapalım. Şimdi net olarak görüyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu çizdik. Şurası tam orta nokta. Şunun orta noktası. Ben bu orta noktanın kotunu arıyorum. Şurası 900, burası 950. Burası bir arada kalıyor. Bu arada kalan noktayı nasıl bulacağız? İşte şöyle bulacağız arkadaşlar. Basit oran orantıyla. Bakın şu şekilde. Mesh properties yapalım. Şöyle. Bakın şunla şunu birbirine orantılayacağız. Nasıl yapacağız? Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle üzerine ikisini de çizdiğiniz zaman bu şekilde bakın şuraya kadar. Buradan da bunu çizdiniz böyle. Üzerine geldik. Bakın ne kadar. Yani oranımız şu. Üzerine gelirsek bunun 4.15 4.156'ya 7.509. Yani oran şu arkadaşlar. 4.156'ya bölü 4.156 artı, özür diliyorum mouse üstünde olduğu için 7.509. 7.509 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oran orantı bu.
Ya bu ne demek? Bu şu demek aslında. Bunun özeti şu arkadaşlar, bu oran orantının. Şimdi 850 pardon 900 kotundan, bakın 900 kotundan 950 kotuna, yani şu aradaki şu mesafe toplamda ne kadar? Burası 50 metre. Değil mi? Yani buradaki kot değişimi 50 metre. Yani yatayda siz 4.156 artı 7.509 giderseniz toplam kotunuz 50 metre değişecek. Peki 4.156 giderseniz kaç değişecek? Yani basit üçgen aslında. Yani şunun şuna oranını eşittir diyorum. Eşittir diyorum. Aradığım şey x bölü 50. Yaptığım oran orantı bu. Bakın şunun şunun tamamına oranını, yani şu bölü bu artı bu. O da bu demek zaten. O da burada gördüğünüz oran orantı. Eşit olmak zorunda x bölü 50'ye. Değil mi? Bakın x ne kadar çıkar? Bunu hesap makinesiyle gayet basit yapabilirsiniz. Buradan x'imiz kaç çıkacak? Şöyle çıkar. 50 çarpı 4.156 bölü 4.156 artı 7.509 derseniz 17.81 bulursunuz x'i. 17.81. Tamam mı? 17.81 ne? Metre bulursunuz. X'i bulduk bakın. Şurayı bulduk. Şurayı bulduk. Bak. Burayı bulduk. Bu 4.156'lık kesimdeki kot yükselmesini bulduk. Peki bir de şuradan yapalım aynı oran orantıyı. Bu sefer nasıl olacak mesela? 7.509 bölü 4.156 artı 7.509 yapacaksınız. Bakın bu da kesinlikle 32.19 çıkacak. Buna da y diyelim. Y bölü 50 diyelim. Bakın. Kesinlikle 32 yani. Şimdi hemen yapıyorum. 50 çarpı 7.509 bölü 4.156 artı 7.509 dersek ya kesin zaten 32.19 çıkacak yani. Aynen 32.186 çıktı. O da ne demek? Buradan y eşittir 32.19 metre. Bulduk mu arkadaşlar?
Bunu da bulduk. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. K1 dediğimiz şu nokta, şu nokta, yani tam şu kestiği nokta. Şimdi şunları silersek artık. Şu nokta, tam bu nokta arkadaşlar, sarı izohipsten yani 900 kotundan 17.81 metre yukarıda, kırmızıyla gösterdiğimiz 950 kotundan 32 metre 19 santim aşağıda. İşte bu oran orantı bu işe yarıyor. Hemen Excel'imize gidelim, işleyelim arkadaşlar. Kaç bulduk biz burayı? Kaç? 900'den ne kadar yukarıda? 17.81. Demek ki 917.81 diye buraya bunu işleyeceğim. 917,81. K2'ye gelelim. Hemen K2'ye gelelim. Artık otomatiğe bağlayacaksınız. Mesela hemen line'ımı çiziyorum şöyle. Çizdim. Bir tane de şuradan çiziyorum. Da şöyle bırakın. Sonra ne yapın? Extendleyin. X komutuyla. Şunu uzatın şöyle. Şunu biliyoruz. Oran orantım ne? 5 nokta. Sol taraftan ben sarıdan toplayarak geleceğim. Mesela 5.717 bölü 5.717 artı 17.887. 5.717 bölü 17.887 artı 5.717 dedim. Oran orantıyı buldum. Bunu da çarpı 50 dersem, çarpı 50 dersem 12.11 metre çıkar arkadaşlar. Çarpı 50 dersem 12 nokta, yani şu çarpı 50, yani oran orantı yap. Şurayı yap. Her şeyi temizleyeyim tekrar. New diyorum. Hayır diyorum. Yani oran orantıyı yap. Şu üçgeni oranla çarpı 50. Yapacağınız işlem bu arkadaşlar. Tamam mı? Üçgeni yap. Bu şekilde. İki izohips arasına iki tane doğruyu çiz. Kesişim noktası bu olacak şekilde. Üçgeni oranla. Bunun buna oranını bul. Üçgeni oranladıktan sonra ne yapacaksın? 50 ile çarpacaksın. Ben de oranladım. Nasıl oranladım? Şu şekilde 5.717 bölü 17.887 artı 5.717 yaptım. Yani tekrar şuraya yazıyorum. 5.717 bölü 5.717 artı 17.887 dedim. Ondan sonra bu oranı ne yaptım? 50 ile çarptım. Çıkan sonuç arkadaşlar çarpı 50 dersem 12.11 çıktı.
12.11 metre çıktı. Yani bu ne demek? Şu sarı izohipsten 12.11 metre daha yukarıdayım demek arkadaşlar. Sarı izohipsten 12.11 metre daha yukarıdayım. İstersen oran orantıyı tersten kurabilirdim. Yani 17.887 bölü 17.887 artı 5.717 yapardım. Çarpı 50 yapardım. Bu sefer bulacağım değer de 37.89 olurdu. Bakın isterseniz hemen tekrar yapayım. Ya gerek duymuyorum artık onu yapmaya. Onu da siz yapın, bulursunuz. Bu şekilde bütün ara noktalarında kodlarını bulabiliriz. Mesela kaç şimdi burası? Sarıdan 12 metre yukarıda 912.11. Hemen Excel'ime işliyorum. Hangi nokta burası? K2 noktası. K2 noktasında işliyorum. Ne kadar? Sarıdan 912.11 metre işliyorum. 912.11 metre olarak ne yaptım? İşledim. Şimdi mesela arada bir nokta bulalım. Mesela arada bir yer bulalım. Ya arada dediğim şu arada. Mesela burada. Bakın burada da hiçbir şey değişmeyecek. Yine aynı şekilde şuradan mesela bu K4 noktası için mesela buldum. Bunu çizdim. Buradan şuraya koydum. Bakın bu doğrultu önemli. Extend dedim. Nereye? Şuraya uzatacağım. Değil mi? Uzattım. Tamam. Şimdi elimde var. Bu ikisini orantılıyorum. Ne kadar? 5.149 bölü 5.149 artı 26.069 dersek 0.165 gibi bir rakam çıkar. Çarpı 50 dersek 8.25 metre yukarıdaymış sarıdan. Yani sarı kaçtı? 900'dü. 908.25 olarak K4 noktamı işleyebilirim. Kotunu buluyorum. 900 nerede K4'ün? Şurası. 908.25 dedim ve işaretledim. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu aradaki noktaları da aynen bu şekilde buluyorsunuz arkadaşlar. Böyle oran orantıyla. Bir tane daha yapalım. K1 yapalım mesela. Şuradan geldim. Şunu çizdim. Şuradan da şunu çizdim. Ha, isterseniz direkt bütün değeri de bulabilirsiniz. Yani şöyle yapabilirsiniz. Yani toplaması zor geliyorsa şunu da aşağı atarsınız. Şöyle. Şuna bir baktınız. Kaç? 456. Şunu bir aşağı atalım. Şu kadar, şu kaçmış? 11.664.
4.156 bölü 11.664 dersek doğru mu? Şöyle bir bakayım, unutmayayım. Evet. Oran orantımızı bulduk. 4.156 bölü 11.664 çarpı 50 dedik. 17.816 yani 17.82 diyebiliriz. Ne kadar? Nereden? Şundan, sarıdan 917.82 diye işleyebiliriz. Nereyi? Neresi burası? K1 değil mi? K1 917.81. Bunu işlemiştik galiba zaten. Tabii işlemiştik. K3'ü işlemedik. Mesela şurası K3. K3 işleyelim. Şu noktaya bakalım. Şunları siliyorum. K3'ü işliyoruz hemen. Bakalım. K3'ün kotunu bulalım. Şu nokta. Şu nokta. Hemen 1.478 bölü 1.478 artı 6.856. 6.856 çarpı 50 8.87 metre. Yani 908 nokta, burası 900 ise 908.87 olarak K3'ü ne yapabilirim? İşleyebilirim. 908.87 olarak K3'ü de işledim. TO1. Mesela TO1. Buralarda bir problem yok. Buralar kolay mesela. Hocam şurayı nasıl bulacağım? Mesela TF. Burası da 950, burası da 950. Hocam bunu nasıl bulacağım? İkisi de 950'nin arasında TF. Arkadaşlar bunu mesela nasıl bulacaksınız? Bunu şu şekilde bulacaksınız. Mesela şurası kaç? Mesela şurayla bura aynı. Bakın burası 900. Değil mi? Burası 900. Bakın şurası 950 ise burası 950 ise burada akarsu var değil mi arkadaşlar? Buranın en alt kotunun mesela neresi için diyelim? K5 için mesela. K5 için bakalım. Şöyle line diyoruz bakın. Yine şu taraf belli. Problem yok. Buranın kotu belli. Kaç? 950. Bunu biliyoruz. Şimdi burayı şöyle bulacağız arkadaşlar. Bakın şuradan K5 için şunu çizdik. Tamam. Şuradan arkadaşlar bakın.
Şuranın tam ortasını bir bulalım önce. Yani şöyle şuna bir extend yapın. Şuna. Şunu bir uzatın. Şurası arkadaşlar bakın şu nokta tam ortası değil mi? Şu nokta tam ortası. <clears throat> Yaklaşık da buralarda PDF layer'ımızı açarsak bakalım PDF layer'ımızı bir açalım. Bakın. Şimdi akarsuyu görüyorsunuz. Bu şekilde geliyor. Böyle akarsu var burada. Yani akarsuyun olduğu noktada ne kadar bir düşüklük olabilir? Şu kadar bir düşüklük olabilir. Yani eğer yeni bir izohips yoksa arkadaşlar burada <clears throat> yeni bir izohips yoksa, çünkü yeni bir izohips olurdu. Eğer 50 metreden daha düşük olsaydı yeni bir izohips olurdu. Bakın mesela burası olmuş. Buralar 50 metreden daha düşük. Burada şu sarıyla gösterdiğimiz 900'e düşmüş. Ama burada yeni bir izohips var mı? Yok arkadaşlar. O zaman şunu düşünebiliriz biz. Burayı isterseniz direkt 900 kabul edebilirsiniz. Direkt 900 kabul edebilirsiniz. Ya da şöyle kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Şuranın en orta noktasını, yani şuranın 850 olduğunu kabul edip de yapabilirsiniz. Yani nasıl? Şöyle. Mesela şu orta noktayı, yani şu çizdiğimiz extend'le uzattığımız bu çizginin, bakın iki izohips arasında, yani şu işaretlediğim iki izohips, iki kırmızı izohips arasında şu çizdiğim çizginin tam orta noktasının 850 olduğunu varsayarak da tam orta noktasının 850 olduğunu varsayarak da hesaplayabilirsiniz. Veyahut tam akarsunun da en düşük kot olduğunu varsayarak da hesaplayabilirsiniz. Akarsu en düşük kotsa, yani şurası, şu çizgiyle çizdiğim yer, mesela şu çizgiyle çizdiğim yer mesela 850 ise, şimdi şurası 900 ya, şurası 900, burası 950, burası da 950, değil mi arkadaşlar? Şu sarıyla gösterdiğimiz yer burası 900, burası 950, burası 950. Demek ki burası 900'den büyük. O zaman buraya da kaç diyebilirsiniz mesela? Buraya 975 diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 950 ile şurası 900. Değil mi arkadaşlar? Burası 900. Burası 950. Burası arada bir yer. Şu beyaz çizginin olduğu nokta arada bir yer. Burası 900. Burası 950. Demek ki burası kaç olabilir? 925 olabilir. Arada bir yer olduğu için. Tam akarsuyun hattını 925 kabul edebilirsiniz. Öyle yaparsanız şöyle bulursunuz. Mesela şöyle çizelim.
İkisine bakalım. 5 yani 1.721 bölü 1.721 artı 5.621 dersek oran orantıyı bulduk. Bu sefer 50 ile çarpmayın da bu sefer 25 ile çarpın arkadaşlar. 25 metre kabul ettik ya. 5.88 metre daha düşükmüş. Nereden? Şuradan. Burası kaç? Burası kaç? 950. Kırmızıdan 5.88 metre daha düşük. 950'den 5.88 çıkarsa ne kalır? 944.12 metre olarak işleyebiliriz. Neyi? K5'i. Hemen K5'i 944.12 olarak işliyorum. K5 944.12 olarak işliyorum. Veyahut şöyle yapabiliriz. Bakın, veyahut şöyle yapabiliriz. Bu bir metot. Şöyle de yapabilirsiniz bakın. Şöyle. Mesela şurası, şunu bir extend diyelim. Bu extendleme doğrultuyu değiştirmemek adına önemli arkadaşlar. Extend dedik. Şimdi şunun tam orta noktasını alalım. Tamam mı arkadaş? Şimdi buna ihtiyaç yok. Şimdi burası 950. Burası da 950. Değil mi arkadaşlar? Bunun tam orta noktasının 925 olduğunu kabul edebiliriz. Şimdi düşse şurada zaten 900'e düşerdi. Düşmediğine göre demek ki burası 925'lerde dönüyor. Şöyle tekrar oranlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani şuradan, yani burada ben de akarsu olduğu için kesin düşürdüm ama akarsu olmasaydı nasıl olacaktı diye de çözüm bu olur arkadaşlar. Mesela şunu orantılayalım. 16.441 bölü 16.441 bölü 16.441 artı 1.721 dersek çarpı 25 dersek, çünkü 25 metre değiştiğini, 22 metre 22 metre 63 santim yukarıda. Nereden? Bu noktadan. Bu noktaya kaç demiştik biz? 925 demiştik değil mi? 925. O zaman şuradan da kaç metre aşağıda olmuş oluyor? 2 metre 37 santim aşağıda olmuş oluyor. Çünkü şurası şuradan orantıladığımız zaman 16'dan orantıladığımız zaman 22.63 çıktı. Ama buradan orantılarsak kaç çıkacak?
Yani 22.63, 25 eksi 22.63. O zaman ne olur? 2.37 metre daha aşağıda. Nereden? 950 kotundan. Burası kaçtı? K5'ti. Mesela 2 metre 37 şey yaparsak kaç olur? 947 nokta işte 37 olur. Öyle de bulabilirsiniz. Ama akarsu varsa akarsuya göre yapın. Tamam mı? Bu şekilde de bulabilirsiniz. Akarsuya göre de bulabilirsiniz. Böylelikle her noktanın kotunu bu şekilde oran orantıyla bulun arkadaşlar. Sizde benimki kadar şey yoktur. Nokta yoktur. Daha rahat bulacaksınızdır. Her noktanın kotunu bu şekilde oran orantıyla buluyorsunuz arkadaşlar. Diğer bir videoda artık boy kesitin nasıl çizileceğini, siyah kotların nasıl çizileceğini göstereceğim.